Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Percy Jackson serimize devam ediyoruz. Percy Jackson serimizin birinci kitabını Abdullah Kan T arkadaşımla birlikte e, anlatmıştık. İkinci kitabına geçiyoruz arkadaşlar. İkinci kitabımız ise Canavarlar Denizi. Percy Jackson ve Olimposlar Canavarlar Denizi tam adı arkadaşlar. Arkasından okuyayım isterseniz. E, Percy'nin şeyi okumuyorum arkadaşlar, kehaneti. Eğer okumamak isterseniz yorumlara oku diye yazabilirsiniz. Percy'nin e, ben normal okuyorum kendi özümde. Diyor ki Percy'nin tuhaf macerası devam ediyor. Bu sene geçen sene e, oranla epey sakin geçmişti. Meydana bir tane bile canavar çıkmamıştı. Fakat bir yakan top oyunu her şeyi alt üst etmeye yetti. Serinin bu ikinci kitabında Melez kampının e, sihirli sınırlarının zayıflaması herkesi dehşete düşürüyor. Birisi çok zalim bir planı uygulamaya koydu bile. Percy ve Melez arkadaşları bu işe el atmazlarsa yarı tanrılar bugüne bu güzel sığınağın yok olma tehlikesiyle karşı karşıya. Canavarlar denizinde uzun bir yolculuk ve büyük aile sırları Percy'nin hayatını cehenneme çevirecek bir Yunan tanrısının oğlu olmak bir şeref mi yoksa bela mı? İşte bu kitapta belli olacak diyor arkadaşlar. Ee, kitabımızın ön yüzünü biraz daha göstereyim isterseniz. Kamera biraz bozuk olduğundan çok görünmüyor. Şöyle arkası şöyle. Sayfaları bildiğiniz gibi. Tabi yırtıldığı için bu atlamak zorunda kaldım. kırk beşinci baskı arkadaşlar. Rick Riordan'dan. Doğan Egement'ten. Ee, ben isterseniz başlıkları okuyayım size. Ee, başlıklar nerede? Başlıklar yoksa yok derim. Yırtılmış mı başlıklar? Ha, burada arkadaşlar okuyayım. İçindekiler. En iyi dostum gelinlik alışverişinde. iki. Yamyamlar yakan top oynuyorum. üç. Sonsuz azap taksisini çağırıyorum. dört. Tyson ateşle oynuyor. beş. Yeni bir kulübe arkadaşım oluyor. altı. İblis, iblis güvercinler saldırıyor. yedi. Bir yabancıdan hediyeler alıyorum. sekiz. Prenses Andromeda'ya adım atıyoruz. dokuz. Tarihin en kötü aile buluşması. on. Ölü, konfer e, Ölü konfeder konfederasyon askerleriyle yolculuk ediyoruz. on bir. Clarice her şeyi mahvediyor. on iki. K K kaplıcaları ve tatil köyünde kalıyoruz. on üç. Annabeth evi kadar yüzmeye çalışıyor. on dört. Kıyamet koy koyunuyla tanışıyoruz. on beş. Altın postu kimse alamaz. on altı. Gemiyle birlikte batıyorum. on yedi. Miami plajında bir sürprizle karşılaşıyorum. on sekiz. Parti midillilerinin istilası. on dokuz. Araba yarışı bir patlamayla sona eriyor. yirmi. Altın postun büyüsünün fazlasıyla gösteriyor diyor arkadaşlar. Arkadaşlar başlıkları da okuduk. Ee, işte dediğim gibi. Kitap güzel kitap, okumak isteyenler varsa okuyabilirler arkadaşlar. Ee, bugünkü videomuzun da sonuna gelelim arkadaşlar. Ben bunu gece saatlerinde çektiğim için çok da sesimi yükseltemiyorum arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, iyi günler derdim ama ondan önce videoyu beğendiyseniz like, beğenmediyseniz like, beğen, hala abone olmadıysanız da abone olup artı like atmayı unutmayın arkadaşlar. B B.